Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni yaptırmış olduğumuz bir ürün tanıtacağız. Bu ürün özellikle kampçıların çok işine yarayacak. Bildiğiniz üzere böyle tüp dolum kartuşları alıyoruz ocaklarımız için. Ve bu bittiği zaman da bunu atıyoruz. Biz bunu daha ekonomik hale gelmesi için sizler için böyle bir aparat yaptırdık. Bu aparat pirinçten yapılmıştır. Kesinlikle küflenmez, paslanmaz, uzun ömürlüdür. Bu aparat iki parçadan oluşuyor. Bunun da sebebi içine bir o-ring konulması. Bu o-ring zaten paketin içinde de yedek çıkacak sizin. Bunu o-ringi koyduktan sonra içine sıkıştırıyoruz. Burada da bir o-ring var. Buradan gaz kaçağını önlemesi için bize başka ihtiyacı olan her yerde bulabileceğiniz çakmak gazı. Bu aparatımızı kartuşumuzun bu kısmına yerleştiriyoruz. Çakmak gazımızı da aparatımızın üstündeki delikten sokup bastırıyoruz ikisini beraber. Zaten sesi duyacaksınız. Gazın akış sesini. Tıs diye bir ses gelecek. Şimdi çakmak gazından kartuşumuza gazı basıyoruz. Şunu da yapabiliriz. Arada bir içindeki havayı almak için böyle ince bir tornavida veyahut da başka bir şeyle basıp çok fazla olmayacak şekilde arada bir havasını alıp tekrar devam ediyoruz. Ses kesilinceye kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Oldukça pratik, kullanımı kolay ve sizi büyük bir maliyet derdinden kurtaracak bir malzeme. İnşallah hoşunuza gider. Biz denedik, gayet başarılı, güzel. Şimdi alacak arkadaşlara hayırlı olsun.